Çocuklarımızla zaman zaman bir araya geliyoruz. Yurt Ayder olarak ve orada e, seminerler veriyoruz. Başarılı olmanın yolları, verimli ders çalışma teknikleri ve bunu bir şeye bağladık.
Evet.
Mutat her aya bağladık. yirmi üç Kasım'da e, daha pardon e, Ekim'de yapmış olduğumuz çalışmada e, hayallerimizi anlattık. Gerçekleri anlattık. Yaşamı anlattık bir ders boyunca. yirmi üç Kasım'da e, bu sefer modeli anlattık. yirmi bir Aralık'ta bir daha var. Yani biz her ay çocuklarımıza seminerler veriyoruz ve beraberce gidiyoruz.
Hı hı.
Ve orada e, arkadaşlarımız, katılımcı arkadaşlarımız, davet, davete gelen arkadaşlarımız hepsi birer yıldız. Dedim ki ben geçen seminerimde burada altmış kişi var yurttan ayrılan.
Hı hı.
Siz de vardınız.
O toplantıya ben de katılmıştım.
Siz de katıldınız. Hangi birini örnek alırsanız alın hepsi birer yıldızdır oradaki arkadaşlarım.
Hı hı.
altmış kişisi altmışında kim alırsanız alın. Zor şartlar altında yetişip büyüyüp bu makamlara, bu yerlere gelmek kolay değil.
Evet.
Hangisini alırsanız alın.
Hı hı.
Biz bu konuda şanslıyız. Ben buradan kurumun bütün idarecilerine hepsine çok teşekkür ediyorum. Sayın Valimizden, Sosyal Hizmet İl Müdürümüzden, kurum müdürlerimizden, orada çalışan herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Ve biz bu meyanda çocuklarımızla e, her sene aile pikniğimizde beraber oluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Diyoruz ki bak bizim ailemiz bunlar. Yani sizin dışında eşim, kızım, arkadaşım hanımıyla çocukları da geliyor. Aile pikniğimiz. Orada hep beraber oynuyoruz.
Evet.
Hep beraber sohbet ediyoruz. Beraber ortamda bulunuyoruz. Ve o kardeşler de bakıyor. Ha bu abilerimiz, bu ablalarımız bizim gibilermiş. Bak şimdi böyle çoluk çocuğa karışmışlar, karışmışlar. Çok güzel bir hayatları var diye örnek alıyoruz. Model olmak.
Yani rol model olarak e, hı hı.
Tabii rol model olmak istiyoruz ve zaten şu anda da çalışmamız o, çırpınışımız o. Derneğimiz her zaman açık bizim.
Hı hı.
Yasin Bey. <clears throat> Benim bizim derneğimize her gün arkadaşlarımızı mutlaka bir sıkıntısı olan değil. Bir arkadaşım var. Ben buna çok teşekkür ediyorum ya. Her ay maaşını alır almaz, maaşını alır almaz ilk uğradığı yer dernektir efendim. Bak samimi söylüyorum.
Evet.
Emekli bir arkadaşım. Gidiyor Ziraat Bankası'ndan maaşını çekiyor, geliyor. Hiç borç borç yatırmadan Sayın Başkan şu benim aidatım. Buradaki on sekiz yaşından çıktıktan sonra kardeşlerimiz de şunu diyorlar. Ben onu görüyorum. Sık sık gittiğimiz için.
Hı hı.
Ya yok artık kaygımız yok. Çünkü Yurt Ayder var, abilerimiz var.
Evet.
Sıkıldığımızda, sıkıştığımızda kapısını çalacağımız abilerimiz var. Hatta e, resmi kurumlarda çalışanlar bile zaman zaman mağduriyetleri oluyor. Mağduriyetlerinde mutlaka bize haberdar ediyorlar. Biz de ilgili arkadaşlara uygun bir dille ifade ediyoruz. Veya e, kendilerinin çözüm noktasında yardımcı oluyoruz. Bizim çocuklarımızın hepsi her zaman haklı demiyoruz.
Hı hı.
Elbette biz insanız, yanlışımız var. Ünal Yılmaz'ın da yanlışı var, hatası var, eksiği var.
Muhakkak.
Ha, çocuklarımız, bizim kardeşlerimiz de mutlaka var. Bu noktada bu kardeşlerimize biz manevi yönden destek veriyoruz.
Hı hı.
Bir yönden de güvence gibi görüyorlar bizi. E, Yurt Ayderi Derneği ve ben bundan dolayı da çok mutlu oluyorum Yasin Bey.
Evet.